Merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün Prototype serimize tekrar başlıyoruz. Başlayalım. Ben şunu bir açıklayayım yalnız. Ben bunu önce oynadım. Hatta attım YouTube'a. Ama attıktan sonra işte sıkıntı oldu. Ben montajda bir hata yapmışım. Ondan büyük bir sıkıntı oldu. Devam ediyoruz. Hastayım biraz da. Vallahi boğazlarım ağrıyor. Şu oyunun sesini ben bir kısayım ama. Öbür türlü olmayacak. Ben... Ah, kıs kıs. Options, müzik, kıs kıs. Kıs şunu. İyi. Bunu da kıs. Aç şunu biraz, aç. Aç şunu, aç. Lan aç şunu. Ha, şunu aç, kıs, bunu da kıs. Ha, iyi, tamam. Oo, seçim arabası geldi vallahi, götürüyor gene etrafı. Vallahi inşallah sesi gelmiyordur size. Götürüyorum etrafı. Dur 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 hele dur. Neyse boş ver onu bunu. Hadi başlayalım. Go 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 go. Savaş başlıyor tekrar. Hiç telaşa gerek yok. Sakiniz beyler. Cool'uz. Devam. Allah'ına dalacağız hadi. Allah'ına dalıyoruz. Neredesiniz lan? Nerede? Lan bu adama ne oluyor oğlum? İşte bu. İşte bu. Adamın üstüne atladım, öldü lan. Lan şşş. Silahımı vurdun lan sen az önce bana. Başka kim var? Gel gel. Şöyle bir bası tutsam, oh ne güzel. Hadi shift'e bas. Şu tarafa gidiyoruz. Vallahi at bakayım Allah'ına şöyle, oh. Sen bir gelir misin? Sen fazla yaşamazsın zaten. At bunu da at. Tamam bir gel ha. Hop çat. Çünkü canım azaldı. Vallahi ilk başta da kontrol zayıf olduğu için içine ediyorlar. Beyler bu arada ben şey yaptım. Bayağı boş zamanım vardı. 4 ne 4 lan, 5-6 bölüm Minecraft çektim. Elimde var komple. Onları atıyorum sırayla. Eğer bir duyuru yapılacak olursa ve onu atacak olursam duyuruyu mecburen Minecraft'ın 20. bölümünden sonrasında duyuru gelir. Yani onu söyleyeyim. Aha gerideymiş lan öldüreceklerimiz. Anlatacağıma geçince dur hele dur. Allah! Watcha! Bir gel. Gel hele gel. Sen de gel. Bir gelir misin? Bir gel. Konuşacağız bak. Gel bir gel. Gel konuşacağız 2 dakika gel. 2 dakika konuşalım bir gel. Gel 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 konuşacağız 2 dakika gel. Var mı başka konuşacağımız? Bir konuşabilir miyiz sizinle? Bir gelir misin? Bak konuşacağız sadece. Kaçma anasını. Kaçma kaçma konuşacağız. Lan kontrol. Kafasını uçurdum lan. Yalnız bu oyunun ilk başta da kontrolü çok zayıf oluyor. Vuramıyorum. Böyle oynamayı bilmiyormuş gibi duruyorum. Çok salak salak duruyorum böyle. Yani o yanlış anlaşılmasın da bu adam nerede? Gel gel.
İşte bu. Hadi yardır. Bir gelir misin? Oley. Hah. Zıpla bakayım bir. Şöyle oh leş gibi adamın sıçını çıkardım böyle. Sıçını ne lan, fıçığını çıkardım dedim ona. Oh gidiyoruz, tankların içine gireceğiz şimdi, ortalığa sıçacağız, dur. Ça. Oh. Oş, ellere bak. Vur bakayım şunları. Sıçtım tankın ağzına. Sıçtım ağzına tankın. Şöyle oh. Leşini çıkarıyorsun. Şöyle bak bak. Güm. Woohoo! Çok güzel la. Bak. Bu oyunu böyle zırh zevkine gene oynarsın. Bak bak. Şöyle hoş. Bak şöyle arada yapacaksın bunu. Bak oh. Ne güzel. Adamın yarısı yerdeydi, gördünüz mü? İşte bak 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 ne güzel la bu. Hadi bakalım. Geliyor, sığırlar geliyor. Sığırlar geliyor, çekilin, sığırlar geliyor. Tamam geç şunu. Heh, değiş bir daha. Oh! Kılıç gelmesi lazım şimdi. Oş. Önce oynayınca biliyorum artık. Gel bir gel. Gel 2 dakika seninle de konuşalım. Gel hele. Başkan neredesiniz lan? Bir gelir misin? Tekrar biraz konuşma yapacağız. Güzel kardeşim konuşacağız diyorum. Gel bir gel konuşalım 2 dakika bir gel. İşte bu, konuşacağız 2 dakikaya. Olay yok sadece. 2 dakika konuşsak ne olacak? 2 dakikacık konuşacağız sadece. Bak bak. Benim şeyle hayvanlarla böyle sizin gibi böyle sığırlarla iletişimim çok iyidir. Neredesin lan? Ya sen değil, yürü git ya. Ben şu ya kardeşim ya aşağıya gel ya yukarıya git lan. İlla sığırlık yapacak ya. Gel lan yukarıya. Aşağıya gel, vazgeçtim. Gel. Ha gel 2 dakika bak. Yiyorsa kendi boyunla biriyle uğraş lan. Erkeksen kendi boyuna göre birine gel. Bu ne yapıyor? Bak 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 ite bak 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 bak. Şerefsiz seni çağırdı. Uçak çağırdı, uçak. Uçak pıtır pıtır yaptı böyle bak, şeyi tuttu. Böyle pıtır pıtır yaptı, omuzunu tuttu böyle pıtır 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 dedi. Uçak çağırıyor. Şerefsiz. Uçakta değil bunlar, helikopterde mi lan? Sen kırmızıyla gösteriliyorsun. Aslında benim şeye gitmem lazımmış. Oraya gitmem. Lan bak. Size yardım ediyorum burada. Yavşaklık yapmayın.
Bana böyle şey sıkmayın. Aklınızı alırım oğlum. Aklınızı alırım lan. Bana böyle abuk subuk hareket yapmayın. Bir gel. Bak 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 bak. Bir gelir misin? Lan şu tarafa yürü. Sıçacağım şeyinizi ha. Şunu bir yiyeyim ben. Oh be. Oh, fıçını çıkardık adamın. Oh. Bu sefer hikayeye geçmeyeceğim. Geçen hikayeye geçtiydim. Bu sefer geçmeyin diyeceğim. Çok sıkmayacaksa geçmeyeceğim. Böyle çok sıkacak olursa geçerim. Alex'e bak. Bu şerefsizin adı Alex bu arada. Onu söyleyeyim. Bu şerefsizin adı Alex. Bak. Hiç dünya umurunda değil. Ne oluyor? Tabanlı hikaye tabanı geçmeyelim. Oh, bir yere geldi. Ne oluyor lan? Ya bak ama bu böyle de sıkmıyor mu şimdi bu ya? Ben hiç hikaye tabanlı oynar sevmem, böyle sıkıyor bu ya. Arkada biri dolaşıyor. Uçak muçak geliyor bak. Kim o kim? Tamam bu biziz. Diğeri kim lan? Ne oldu? Oyun bitti hadi. İlk bölümden oyunu bitirdik. <laughs> Çok iyi oldu evet. Yaşasın. Of. Hadi lan. 18. gün. Evet. Burada bir tane. Ha, bu biziz. Bizi nereye yakaladılar lan? Bayağı bizi şey yapıyor bunlar. Bayağı otopsi yapıyorlar. Ne içsiniz oğlum siz? Kesmeyin lan. Yiyorsa uyanıkken gelin. Bak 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 bak, birden gözlerini açacak bak. Kesin öyle olur yani bak bunlar. Adam oraya yatırdınız öldü zannediyorsunuz. Öyle bir adam ölür mü? Bağlasanız elini kolunu. Siz salak mısınız oğlum ya? Siz bu ne mallıktır? Bak bak şimdi zıplayacak, elinizi ağzınızı yüzünüzü verecek bak. Neşteri aldı. Kesecek bak şimdi. Evet. Birden nefes, yalnız nefes vere. Ha, alıyormuş lan. Yaparak kalktı. Onlar da hemen kaçtı. Hiç insan bir şey yapar, oraya bir güvenlik önlemi alır. Bak kapıyı da açık bıraktı mallar. İşte ya böyle bir mallık var. Siren çalacağına git kapıyı kilitle, içeride kalsın. Of of. Hiçbir şey bilmiyorsun sen de ya. Böyle bir mallık mı var? Bak bak o kadar öyle büyük bir tesisten hiçbir güvenlik önlemi yok dışarıda. Çıktı gitti ya. Neyse tamam, ben eleştiri yapmayacağım. Eleştiri yaparsam böyle çok beğendiğim, sevdiğim bir oyunu öyle gamer gözüyle bakarak eleştireceğim, olmaz. Yalnız ne oldu lan adamlar? Aa, bak bak bu da uzaktan izliyor bak. Baba askerler adamı şey yapmaya çalışıyor. Sakinleştirmeye çalışıyor. Ana! Ana! Ana şerefsizlere bak. Ana!
O bu salak da kendini gösterdi. Oh, bunu da değiştiler. Ama hiçbir bok olmadı bak. Hala sağlam. Aha, bağırırsınız. Hadi. Şimdi leş ya bırak, kaçma, leşini çıkartalım. Ölmüyorsun nasılsa ya. Sizin geriye bakacak, ben buradan zıpladım mı lan diye. Nasıl zıpladım? What the fuck dedi. Ha, şimdi buradan sonrasında biz kaçıyoruz. Loading dedi. Loading dedi. Ha, şimdi buradan sonrasında biz kaçıyoruz. Güm. Tamam, çıktık. Şimdi nereye? Oo, uçak geliyor. Oo, kaç. No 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 no. No no dedi. Kaç. Böyle şeyden kurtulduk. Oha. Oha mı oğlum? Oha. Oradan da mı çıktın? Orayı da mı kırdın? Sen nesin ya? Bak bak. Vuramıyorum zaten mal. Böyle zikzak çizerek gideceğim ben de. Vuramazsın sığır. Gençler bir dakika, ben şu aradan bir geçebilir miyim? Tamam, siz devam edin ya. Ben bir şey mi yapıyorum? Ha, ben bir şey yapmıyorum da. Bu kodumun helikopteri bu arabalara sıkıyor. Bak bak, hepsi geri geri kaçıyor. O zaman ben de şuradan ya çok yüksekmiş be. Devam devam devam, şöyle zıplaya zıplaya. Lan hayır. Zıpla zıpla. Ha. Zıpla zıpla, zıplamaya devam et, zıplamaya devam et, zıplamaya devam et, zıplamaya devam et, zıplamaya devam et. Oba. Çıktık. Şuraya hemen. Oş. Uhu. Evet. Ama oha, füze sıktı. Oo. Adam kendini Matrix zannetti beyler. Taba bas. Taba basmamızı isteyecek şimdi. Tamam tamam, ben biliyorum, devam et. Bak taba basacaksın, işaretledi. Tamam. Vur şimdi. Tamam, bastık taba işte. Hop. Lan. Hadi. Tamam. Kilitledik. Hayır lan, o değil. Helikopterin kendisini oğlum. Ha. Şutla. İşte güm. O adamlar da öldü orada. Onlar ölmediler. Şimdi çatıya gitmemizi istiyor. Hadi bakalım ya, gidin başkasıyla uğraşın ya, ben gidiyorum, helikopteri patlattım, görevi yapmış oldum, hadi ben kaçar. Hadi ben görüşürüz. Hadi ben görüşürüz. Çıktım. Şimdi oraya çıkmamızı istiyor. Bize oyun şu anda öğreteceğiz sanırım ben.
Bu adam var ya. Sen nasıl bir mutasyona uğradıysan. Korktu, hepsi korktu. Şu Q'dan mıydı? Bir şey atıyordu önce bu. Şöyle bak bak. Ya geriye atlıyor bu. Basa tutarsan geriye atlıyor. Çok basa tutmayacaksın demek ki. Bak kayıyor. Tamam, öğrendim. Öğrendim, ağır ağırmış. Şimdi bak bunları E ile koparacağız. Tablayacağız, atacağız. Bir şey, bunun koluna bir şey var da. Şu sen ana patlamadı. Neredesin lan? Şerefsiz. Evet o ana ona da kaçtı. Neredesin lan? Irz düşmanı. Tamam o gitti. O gitti. Sen de gel. Lan versene oğlum şunu. Güm. Sen de patla. Patlamıyor, patlamıyor bu şerefsiz. Bu da onu patlatmaya yetmez ki ya. Şu büyük şeylerden lazım. Gel bakayım. Neredesin? Bununla bok harcama ya. Patla artık lan. Ha. Hele şükür be. Oh. Tamam. Mission complete oldu. Hikayeye geçmeyeceğim. Hikayeyi izleyelim. Hikaye şart. Ne oluyor? Ya da geç ya. Geçsem mi ki? Geçeyim mi geçmeyeyim mi? Geçeyim mi geçmeyeyim? Geçeyim mi geçmeyeyim mi? Neyse boşver, bir tane adam geldi. Bir şey diyor. Allah belanı versin dedi. Puh senin gibi adama dedi. Bal dedi. Bu kadar gücüm var burada ölmüşüm dedi. Bir silah kurşuna gittin dedi bak. Öldürdüğünü sanıyor bu gerizekalı. Şimdi kalkacak bak, bunu böyle tutacak, içine bir çekecek. Böyle fış alacak. Bak bak. Gördün mü bak. Boynunu kırdı. Adamı alıyor bak içine. İçine aldı. Canı da yükseldi. Şimdi beyne şey de geldi. Elektromanyetik bir şey de geldi beyne. Bak bak. Bunların hepsini tutup içimize çekebiliyoruz. Direkt şekil değiştirdik bak. İşte oyunun en sevdiğim özelliği. Şekil değiştirebiliyoruz. Çok güzel. Bir gelir misin? Tamam tamam ben biliyorum, geç. Bir gelir misin güzel kardeşim? Gel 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 gel. Hop. Tamam dur. Bas. Ah çektim içime böyle fışık bak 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 bak. Böyle beynine vura vura böyle. Kafasına vura vura çekiyorum içime ve bir tane şey geldi. Adamın beyni beynimize yerleşti. Adamın gözünden bir şeyler görüyoruz şu anda. Ya da adamın görmüş olduğu şeyleri görüyoruz. Yani önceden görmüş olduğu şeyleri ve beyni yerleştirdiği şeyleri şu anda görüyoruz. Evet şu anda bunu yaşıyoruz. Şu anda güzel bir şey. Yaşıyoruz bunu. Evet. Hadi. Hadi. Savaş başlasın. Kendi oldu gene. Gidebilir miyim? Aha geçtim hikaye. Oh. Hadi ben gidiyorum. Askerler kusura bakmayın.
Özür dilerim hepinizden. Arabacıklar. Şuradan ben bir geçeyim. Bir geçebilir miyim? Evet. Hadi. Hadi oğlum. Bokunu çıkar etrafın. Hadi. Hoş. Bak koşarken FPS 60'a çıkıyor. Bak şu an 30. Az önce 60'a çıktıydı. Bak şu anda 50 60 oldu. Tekrar 30 oldu. Tamam tamam hadi gel. Ben biliyorum hadi sen de. Ya yürü hadi yürü. Ben hikaye izlemeyeceğim. Git ya hadi. Git hadi git geç. Geç lan. Geçsene oğlum. Karşıya gideceğiz. Tamam ben uçarak gelirim oraya. Aa, bununla uçamıyorduk değil mi daha? Sonlara doğru uçuyorduk. Şuraya bir çık. Ha. Oh, E'ye de bas. Tamam. Of. Allah. Şimdi hanginizi öldürmemizi istiyor? Şu öndekini mi öldüreceğiz? Evet. Tamam tamam ben biliyorum hadi geç. Ben de size bir şey olursa anlatırım. Ben biliyorum, hiç biliyorum diye izlemiyorum. Şimdi ne yapacağız? Ha, şekilde işledik. Şimdi oraya aşağı gideceğiz. Oh. Şuradan da çıktık mı? Tamam. Tamam, relax, sakiniz. Şimdi içeriye gir. Şimdi içeriye girmemizi istiyor. Evet, hikayesi. Cena. Adamın direkt kalbini mi söktü lan? Ne yaptı lan o? Ana kız da bizden korkuyor. Ana. Yazık lan kıza. Hadi al götür bunu şimdi. Al götür, arka tarafa götür bunu. Tamam, oyuna göre bir güzel kız. Ama gerçekte değil. Al götür bunu. Al götür bunu arka tarafa hadi. Hadi. Götür arka tarafa. Hadi hadi yeter sana bu hadi. Geç hikayeyi. Bu kadar yeter bize. Çatıya çıktık gene. Evet. Şimdi mission complete dedi. O zaman şöyle mi yapsak? Bu bölümdeki mission bu kadar mı olsa ne yapsak? Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Dur bakayım. Saate bir bakayım. Ne kadar olmuş? O zaman şöyle yapalım. Bir 25 dakika falan sürsün o zaman video. Aynen öyle olsun. Öyle daha güzel olur. Tam bir 25 dakika, hatta 25 dakika sürmesin ya. Çok 25 dakika montaj sıkıntı çıkarıyor ya. 2-3 dakika azaltalım. 22,5 dakika sürsün.
Lan 2,5 dakika. Ne 22,5? Tamam. 2,5 dakika. Tamam. Hadi. Saati de gördüm. Ben araba... Ya bu kadar güçlü adamız. Niye arabaya binemiyoruz ki bu oyunda ya? Ya tanka biniyoruz ya uçağa biniyoruz. Oyunun sonu hep böyle. Aa, spoiler verdim. Gerçi ben bu oyunun sonunu o kadar iyi hatırlamıyorum ki ya. Ben bunun ikisinin sonunu hatırlıyorum. Orada da bu pezevenkle dövüşüyorduk. Onu hatırlıyorum. Oh! Ah! Beyler ben şuraya gideceğim. Orada bitirelim videoyu ya. Bu bölüm böyle hem rehberlik gibi geçti. Hem de böyle bir görev yapmış olduk. Diğer videoda da bu şeye devam ederiz. Bu göreve kaldığımız yerden devam ederiz. Ben de hemen hatta bu bölümü bugün çektim. Bugün atmayı düşünüyorum. Hemen montajını yapıp hemen atmayı düşünüyorum. Oraya gitmeyeceğim yalnız. Tamam, şurada duralım. Şu tam burada daha başlayacağım diğer videoda. Tam buradan başlayacağım. Şöyle dur köşeye dön şöyle. Tamam, böyle de olur ya. Adamımızın yüzünü görelim. Oh. Tamam. Beyler bu videoyu burada bitiriyorum. Yorum ve beğenileri unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Her boku yapın. Böyle ben mutlu olurum sizlere boku yapınca. Tamam. Hadi görüşürüz. Hadi kaçtım ben. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Hadi kaçtım ben. Hadi bay.